Το Aksungur, το οποίο το βλέπουμε εδώ ακριβώς.
Μάλιστα. Αυτό είναι. Αυτό το παράγει η Τουρκία.
Το παράγει η Τουρκία στην τουρκική αεροπορική βιομηχανία. Υπάρχουν τα σχετικά ρεπορτάζ. Χθες μεταδόθηκαν από τα τουρκικά.
TUSAŞ tarafından üretilen ve geçtiğimiz gün test atışları sırasında otuz kilometreden hedefi vuran Aksungur SİHA, Yunan medyasında geniş yer buldu.
Και αυτό είναι πραγματικά εντυπωσιακό και βεβαίως ανάλογα πρέπει να προβληματίσει τους.
Sky televizyonu muhabiri Manolis Kostidis, Aksungur SİHA'nın özelliklerini canlı yayında anlattı. Manolis Kostidis, Aksungur modeli uçak, ikmal veya herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan tam kırk saat uçabiliyor. yedi yüz elli kilo faydalı yük, lazer güdümlü füzeler ve bombalar taşıyor. Tabii ki gözetleme kabiliyetine de sahip. Bu durum Yunanistan'ı endişelendirmeli. Ayrıca mühendislerin dediklerini dikkate almalıyız. Türkler bununla çok ciddi tasarruf edecekler dedi.
Με τα όπλα της Τουρκίας, γιατί κάθε μήνα προαναγγέλνουν ότι θα δημιουργηθεί και ένα κόμμα και θα κατασκευαστεί ένα κόμμα.
Και εγώ.
Πρέπει να τα βλέπουμε αυτά και στη διαδρομή, αν τελικά όντως κατασκευάζονται.
Η εξέλιξή τους λες.
Yanındaki kadın sunucuysa, biliyor musunuz, Türkiye'nin silahları artık kafamızı karıştırıyor. Çünkü her ay yeni bir silah üreteceklerini açıklıyorlar. Onları daha dikkatlice izlemeliyiz, ifadesini kullandı. Türkiye üretimi İHA SİHA'lar, Suriye ve Libya'nın ardından Karabağ Savaşı'nda da başarısını tüm dünyaya göstermişti. Azerbaycan'ın cephedeki başarısının önemli etkenlerinden biri olarak gösterilen Türk SİHA'ları, özellikle Karabağ'daki kullanımının ardından dünya medyasının gündeminden düşmüyor. Son olarak askeri konularda yayın yapan Rus Top War sitesi, Türk SİHA'larını Türkiye'nin ürettiği yeni mühimmatlar üstünden konu edindi. M beş dergisinin çeviri haberine göre yazıda şu ifadeler kullanıldı. Türkiye'nin mevcut İHA'ları ve onlar için ürettiği silahlar, son zamanlarda yaşanan çatışmalarda kendilerini kanıtladı. Bunlar çeşitli hedefleri minimum riskle etkili bir şekilde yok etmelerini sağladı. Türkiye bu konuda yeni ürünlerini geliştirmeye ise devam ediyor. MAM serisi özellikle insansız hava araçlarında kullanılmak üzere Türk Roketsan tarafından geliştirildi. MAM-L, Türk SİHA'larının ana mühimmatı ve SİHA operasyonlarının da neredeyse tamamında kullanıldı. MAM serisinin farklı taktik ve teknik özelliklere sahip sadece iki mühimmatı vardı. Üretici firma ise yeni bir modelin testlerinin başladığını duyurdu ve geçtiğimiz günlerde bu testlerde İHA Bayraktar Akıncı yeni üretilen bir MAM-T bombasıyla hedefi başarıyla vurdu.
Askeri konularda yayın yapan Top War'da kaleme alınan bu yazıda, Türkiye'nin insansız hava sistemlerinde büyük yol kat ettiği ve kendini geliştirmeye devam ettiği belirtilerek SİHA'lar için üretilen yeni mühimmatlardan bahsedildi. Bu arada Bayraktar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabı Twitter'dan bundan tam yedi yıl önce Bayraktar T B ikinin ilk uçuşunu yaptığını hatırlatan bir paylaşımda bulundu. Bayraktar, İHA'yı ilk kez uçurduklarını ve bu sayede ekipçe tarihe tanıklık ettiklerini belirterek, bundan tam yedi yıl önce bugün, havacılık serüvenimiz için tarihi bir an. yirmi dokuz Nisan iki bin on dört tarihinden sonra silahlanarak Türkiye'nin ilk SİHA'sı olan Bayraktar T B iki ilk uçuşunu başarıyla tamamladı ifadelerini kullandı. Yıllar içinde geliştirilen ve ilk olduğu konumdan çok daha ileride olan İHA, ilk uçuşundan bu yana envantere girdi, havada kalış ve irtifa rekorları kırdı. Öte yandan silahlandırılan bu İHA, Türkiye'nin ilk SİHA'sı olmayı da başardı. üç yüz bin saat uçuşu da başarıyla geride bırakan araç, çok sayıda farklı görevlerde karşımıza çıkacak. Baykar tarafından geliştirilerek iki bin on dört yılında envantere eklenen Milli SİHA Bayraktar T B iki, önemli bir kilometre taşını geride bıraktı. Milli SİHA Bayraktar T B iki, Türk havacılık tarihinde bir rekora imza attı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından sınır içi ve ötesinde gerçekleştirilen Hendek, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarında oyun kurucu olarak rol alan Bayraktar T B iki, iki yüz bin uçuş saatini başarıyla tamamladı. iki yüz bin saatin ardından bir yıl içinde üç yüz bin saati geçen SİHA, yerli ve milli imkanlarla tasarlanıp üretilen bu sınıftaki bir hava aracı olarak gökyüzünde en uzun süre görev yapan ilk milli hava aracı unvanına sahip oldu. İspanya'da yayın yapan El Periodico gazetesi, Bayraktar T B iki SİHA'ların başarısına geniş yer vererek Türk insansız hava araçları dünyayı fethediyor ifadelerine yer verdi. Suriye, Libya, Azerbaycan'da sahada destan yazan Türk SİHA'ları dünya basınının gündeminden düşmüyor. İspanyol gazetesi El Periodico, Bayraktar T B iki SİHA'ların başarısına geniş yer verdi. Gazete, Suriye, Libya ve Karabağ'da SİHA'ların başarısına atıfta bulunarak SİHA'ların Türk ordusunun tacındaki pırlanta olduğunu yazdı. El Periodico gazetesi, Baykar Savunma tarafından üretilen ve geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA'larının savaşın doğasını değiştirdiğini ifade etti. Gazetede yer alan makalede Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda SİHA'ların üstün başarı gösterdiği ifade edilerek SİHA'lar için Türk ordusunun tacındaki pırlanta benzetmesi yapıldı. Suriye'de Esad rejiminin İdlib'e başlattığı saldırının Türk SİHA'ları tarafından durdurulduğunu yazan İspanyol gazetesi, birkaç gün içinde Rus yapımı uçak savar ve hava savunma sistemleriyle birlikte Esad rejimine ait birçok tankın da etkisiz hale getirildiğini belirtti.
Haberde Mart ayı başında Türk ordusunun müdahalesi, Covid on dokuz salgını ve Suriye'deki ekonomik kriz nedeniyle ülkede silahlar sustu denildi. İspanya'daki Navarra Üniversitesi Profesörü Michael Takum, Türkiye'nin SİHA'ları etkin kullanımı savaşın doğasını değiştirdi. Ancak bu durum sadece SİHA'larla alakalı değil. SİHA'lar çok etkili çünkü birçok ülkenin maliyetini karşılayamayacak sofistike elektronik sistemlerle dolu. Ayrıca birçok ülkenin bu sistemleri kullanabilecek kadar eğitimli personelleri yok dedi. Birleşmiş Milletler nezdindeki resmi temsilcisi Ulusal Milli Birlik Hükümeti'nin Türk SİHA'ları sayesinde Trablus'a taarruz eden silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'i durdurduğunu aktaran gazete, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin karşı taarruza geçmesine olanak sağlandığını ifade etti. Gazete son olarak Türk SİHA'larının Azerbaycan-Ermenistan arasında Dağlık Karabağ'da çıkan savaşta Azerbaycan'a zaferi getirdiğini belirtti. İç güvenlik operasyonlarıyla Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarında kullanılan silahlı İHA'ların Türkiye'deki sayısı yüz kırkı aştı. Amerika'dan Ukrayna'ya birçok ülkede ses getiren Bayraktar T B iki SİHA'ların ardından testlerini bir bir başarıyla tamamlayan Akıncı Taarruz İHA'sı da bu yıl güvenlik güçlerinin envanterine girerek savaş uçaklarının yükünü alacak. Alanında dünyanın en ileri teknolojisine sahip Akıncı yine dünyayı kıskandıracak. Terörle mücadelede Türkiye'yi üst lige taşıyarak kara birliklerine güç veren insansız hava araçları, Türkiye'de F on altı sayısının yarısını aşarak milli ordu seviyesine ulaşmış durumda. Türkiye, kendi silahlı İHA ve mühimmatlarını üreten altı ülkenin arasında yer alıyor. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan Milli SİHA Bayraktar T B iki ile Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin on dörtte tanıştı. iki bin on beşte silahlandırılan İHA, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma, Emniyet ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Türkiye, Ukrayna, Katar ve Azerbaycan envanterinde yüz altmış adet var. iki yüz kırk beş F on altı uçağının bulunduğu Türkiye'nin hava ordusundaki Türk güvenlik güçlerine hizmet eden silahlı ve silahsız insansız hava araçlarının sayısı da oldukça fazla. Sabahın ulaştığı bilgilere göre SİHA sınıfındaki Bayraktar T B iki ile TUSAŞ tarafından üretilen Ankalardan oluşan SİHA sayısı yüz kırkı aştı. Toplam F on altı sayısının yarısını geçen SİHA'ların yanında beş yüze yakın kamikaze kargo İHA, iki yüzden fazla mini İHA ile bin beş yüz üzeri serçe İHA güvenlik güçlerince aktif kullanılıyor.